Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, nasıl kolay bir intro yapılır onu göstereceğim. E, ilk başta e, Cam Studio sekiz indiriyoruz. İki tane bir video, bir tane ses. Ben bunları altta linkte veririm size. Hemen başlayalım. Bunları en sona getiriyoruz. Bakın isim falan yok. Burayı biraz kısaltıyoruz. Ee, görüntüyle aynı olsun diye. Buraya tıklıyoruz. Ben ekranı büyütüyorum. Şuraya tıklıyoruz. Ee, yazı yazacağız. Buraya mesela kanalımın ismini yazayım. Evet, yazdım. Buradan rengini seçiyoruz. Şöyle tıklayayım. Kırmızı mesela. Yeşil. Ee, ben tavsiye ettiğim otuz altı e, olabilir. Bir dakika. Şuna tıklayayım. otuz altı. Evet arkadaşlar, bir daha başlatacağız videoyu. Yukarı çekiyoruz. Yazı biraz alta kaymış. Bunu biz ayarlayacağız. En önemli olanı bu, bu tarafı. Güzel olabilmesi için. Bakın videodan sonra devam ediyor. Burayı hemen kapattım. Bir de şimdi bakalım. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Bir de size renderlama nasıl olur onu göstereceğim. Buradan H D yapıyoruz. İleri. Buradan kaydedeceğimiz yeri seçiyoruz. Ee, ne yazalım? Evet, Mesut arıyor. Sallayalım ve renderlıyor şu anda, evet, videomuzu. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Eğer en ufak bir yararım olduysa like atmayı unutmayın. İyi günler.